Arkadaşlar, bölüm 3'e hoş geldiniz, dünya ile ilgili anlatıma. Şimdi biraz konuyu başa aldım. Yani bir önceki videoda neler yaptık, neler anlattık, biraz bunları inceleyeceğiz. Eğer o videolarıma gitmek istiyorsanız şu an burada çıkan i butonundan gidebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dünyanın halkası var mı dedik, ödev dedik. Hala kimse cevaplamadı çünkü ben bunları peş peşe çektiğim içindir herhalde. Sonra arkadaşlar yeni konuya geçmiştik. Burada size ödev vermiştim. Dünyanın yaşı kaç diye. Burada bir sürü şey yazdık. Dünyanın yaşı kaç? Biz yazmıştık dünyanın yaşını ama tam sayısını değil. Bize tam sayısı lazım. 65 milyon yıl önce kim yaşadı? Bu da soruydu arkadaşlar. Şimdi geçelim. Buralara da teoriler falan konuştuk arkadaşlar. Şimdi geçelim. Şurada da size ödev verdim. Dünya kaç yaşında? Pardon. İşte önce dinozorlardan önce kim yaşadı? Şimdi bugünkü konumuz ise dünyada neden dinozor yok? Arkadaşlar <clears throat> dünyaya çünkü bir meteor çarptı ve o meteor sonucu dinozorlar işte arkadaşlar dinozorlar yok oldu bunun sonucu. Çok yazmakla uğraşmak istemiyorum. Dünyanın kız kardeşleri kimlerdir? Şimdi arkadaşlar siz bu videoyu durdurup bakın, bir düşünün. Arkadaşlar zaten şimdi birazdan söyleyeceğim size. Aslında otomatikman söyleyecek. Şimdi bizim burada kısa bir metnimiz var. Yani hikayemiz. Bunu okuyalım. Dünyanın hikayesi. Bir zamanlar Güneş diye biri varmış. Güneş o zamanlar yeni oluşmuştu. Oluşumun ardından Güneş oluşunca, cümle düşüklüğü olmuş da neyse. Güneş oluşunca bıraktığı atıklardan 8 tane gezegen oluştu. Bunların arasında dünya da vardı. Ama dünya yalnız kalmadı. 2 tane kız kardeşi vardı. Şimdi arkadaşlar bize kız kardeşleri kimlerdir diyor. Bir saniye okuyalım. 2 tane kız arkadaşı vardı. Yanında iki tane kız arkadaşı vardı yanında. Dünya çok mutluydu. Şimdi ben burada bilerek yazmadım isimlerini.
Şimdi kız arkadaşları Venüs ve ikinciyi siz bulun. Söyle ikinciyi siz bulun. Buraya Venüs yazalım. Venüs aslında bir önceki videomuzdan yola çıkarak aslında kimin olduğunu bulabilirsiniz. Bunu size ödev olarak verdim. Birinci ödevimiz bu. Kız kardeşleri kimlerdir? İki tane kız kardeşi var dedik. Bunlardan biri Venüs, diğerini bulursunuz. Şimdi zaten bitmek üzere konumuz. Bugün şimdi kısa bir video çektim. Ama daha bugün kısa bir konu çektim çünkü daha konumuz bitmedi arkadaşlar ama ben yine şey yapacağım. Biraz daha ekleyeceğim. Şimdi kaç tane gezegen oluşmuş? Şimdi bu hikayenin soruları. Kaç gezegen oluşmuş arkadaşlar? Şimdi size 5 saniye veriyorum. Evet arkadaşlar, neyse size 10 saniye verdim. 2 tane 5. Şimdi bundan sonra 10 saniye vereyim çünkü videomuz çok kısa olacak. Burada da bitiyor. Kaç tane gezegen oluşmuş demişti hikayede. 8 gezegen oluşmuş demişti. Dünyanın kaç kız arkadaşı vardı? Pardon, ne arkadaşı, kardeş olması gerekir. Şunu böyle karalayalım. Kardeş. Arkadaşlar bir anlık kafam daldı. Dalmış demek ki. Dünyanın kaç kız kardeşi vardı? Hikayede geçiyordu arkadaşlar. Yine size 10 saniye veriyorum. Evet arkadaşlar, iki tane kız kardeşi vardı. Kız kardeşi. Kardeşi. Şimdi ödev. Dünyanın hayatı. Yani arkadaşlar şimdi biz burada şey yaptık. Bir de yorumları açık bırakıyorum arkadaşlar ki ödevleri yorumlara yazın. Burada biz dünyanın hikayesini anlatmıştık ama siz daha detaylı anlatın. Dünya neler yaşamış, neler geçirmiş. Ödev dünyanın hayatı. Arkadaşlar sonra daha bitmedi. Şurada bir sorumuz daha var. Teleskop nedir?
Şimdi size bunu ödev vermeyi düşünüyordum ama arkadaşlar videomuz çok kısa oldu. Aslında ben daha buralara bir şey yazacağım şimdi videoda. Size sorular soracağım. Teleskop nedir arkadaşlar? Bunu size ödev olarak veriyorum. Yorumlara yazın. Daha videomuz bitmedi, haberiniz olsun. Ödev olarak yazdık. Ve şimdi arkadaşlar <clears throat> bir şeyler yazalım. Ne yazalım mesela? <clears throat> Şöyle bir düşüneyim, düşüneyim. Evet arkadaşlar, şimdi mesela yazalım ki <clears throat> teleskopun tanımı. Şimdi size ödev olarak verdim ama silin şunu. Teleskop. Yazalım şöyle arkadaşlar, teleskop nedir? Teleskop uzay gözlemleme aracıdır. Arkadaşlar teleskop uzay gözlemleme aracıymış. <clears throat> Peki her şeye bakabilir miyiz bununla? Her şeye bakamayız arkadaşlar. Mesela biz güneşe baktığımızda bile gözümüz çok yanar. Bunlara özel teleskoplar icat edilmiş arkadaşlar. <clears throat> Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Anlatacak bir şey bulamadım. Ama daha bu konu bitmedi arkadaşlar. Daha bir sürü hikaye yazacağım ama şimdi herhalde şey olamayacak. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Daha tarz böyle videoların gelmesini istiyorsanız. Ama durun arkadaşlar. Neyse hadi görüşürüz ve bay bay. Dur bari 8 dakika olsun da öyle kapatayım. Çok kısa oldu. Ve